Evet.
Oradan bu çıkıyor. Allah şöyle, şurada da şu çıkmasın. Ya peki Allah evlatlığı yasaklamamış. Yani Allah evlatlık edinmeyi yasaklamamış. Aslında evlatlık edinmenin <clears throat> günümüzdeki karşılığı nedir? Koruyucu aile.
Evet, çok güzel bir kavram.
Günümüzdeki karşılığı koruyucu ailedir. Koruyucu olduğumuz çocuğa miras bırakmayalım mı? Bırak kardeşim, kimse sana miras bırakma demiyor.
İstiyorsan bırak yani.
Tabii ki ama sen onu çocuğun yerine koyarak miras bırakma. Açıktan miras bırak. Bütün malını ona bırak. Kimse sana bir şey demez.
Ne de güzel olur.
Kimse sana bir şey demez. Ama bunu, bu benim evladımdır, benim varisimdir diyerek yapma. Yapma. Çünkü sadece miras hususu değil, evlenilmesi haram olanlar da ona göre belirleniyor. Ona göre belirleniyor. Bunu yapma.
Burada mahremiyet ilişkilerine de aynı zamanda evlat ya da yani anne baba gibi davranılması da normal değil yani. Öyle olmaması gerekiyor.
O kapalı grup görüşmelerimizde gündeme gelmişti. Evet Ahmet Hocam doğru arkadaşlar. Peki onun mahremiyeti yetişip delikanlı veya genç kız olduğu zaman nasıl olur diğer çocuklarımla veya anne babasıyla diye böyle bir çekinceler sorulmuştu.
Ne olur? Ne olur? Diyelim ki bir çocuğu küçükken aldınız, bakımını üstlendiniz, ailenizin içine soktunuz, aynı masada yemek yediniz, bir şey yaptınız, çocuk akıl baliğ oldu. Akıl baliğ olduktan sonra o çocuk sizin öz kızınıza ya da öz oğlunuza gönlü düştü. Birbirine ne var bunda?
O eski siyah beyaz Türk filmlerinde var zaten bu.
Ne var bunda? Ne güzel.
Kerime Nadir romanlarında çoktur.
Burada sorun nedir? Ya haremlik, selamlık anlayışının kafamızdaki yeri. Kadın gözlerini şey yapmalı, sesini başkasına duyurmamalı. Ya gidin, böyle bir haremlik selamlık şeyi Kur'an'da yok. O Yahudilerde var. O Yahudilerindir. Bakın Ahzab suresini okuyun. Ne diyor? Diyor ki sahiplerini bilmediğiniz evde oturup kalkıp yemek yemenizde.
Evet, belli olursa sevinirim.
Bakın ailenin içerisine girmiş yabancı biri yemek yiyor ya.
Evet.
Yemek yiyor. Ben size burada bakın diyorum ya, bunlar rivayete de sadık değiller. Bakın şimdi bu olayla ilgili bir rivayet anlatayım size. Bir rivayet anlatayım.
Mahremiyet konusuyla ilgili mi dediğim komşuluk konusu?
Evet. Haremlik, selamlık, mahremiyet konusuyla ilgili.
Haremlik, evet.
Şimdi Hendek Savaşı'nı herkes bilir. Hendek Savaşı'nın bir adı da Ahzab Savaşı'dır. Bir adı. Rivayetlere göre.
Evet.
Onlara niye Ahzab denmiş? Çünkü o gün Müslümanların karşısında bulunan herkes birleşmiş. Mesela Yahudilerle kafirler, işte bilmem falan Beni Hanife'yle Mekkeli müşrikler ve bir de Gatafanlılar diye bir kabile var. Gatafan kabileleri.
Gatafa.
Gatafan kabileleri de kafirlerin tarafındadır. İşte rivayete göre, ha bakın bu rivayeti anlatıyorum. Bu rivayete inandığım için veya değil. Yani rivayete bile hani deseniz ki ya rivayetten haremlik selamlık çıkartalım. Buyurun.
Bundan çıkartalım. Şimdi Gatafanlıların kabile reisinin ismi Üyeyne bin Hısın'dır. Üyeyne bin Hısın. Bu Üyeyne bin Hısn'ı tarihçiler gidin tarihten okuyun. Şöyle bir adamdır. Burnu patates gibi. Gözleri pörtlek. Yüzünde sürekli böyle sivilcelerden derinlikler oluşmuş. Konuşurken ağzından sular akan, böyle son derece terbiyesiz, son derece kaba bir adamdır. Son derece kaba bir adam.
Bu ne abi böyle?
İşte savaş esnasında Allah Resulü bununla gizliden anlaşma yapıyor. Anlaşmaya göre ne yapacak? Allah Resulü her yıl Medine hurmalıklarından bu Gatafan kabilesinin reisine pay verecek. Neyse savaştan sonra işte bu Gatafan kabilesinin lideri Allah Resulüne geliyor. Yine sözde Hucurat suresinde hani sana odaların arkasından bağıranlar diye bir ayet var ya Hucurat suresinde.
Evet, evet.
İşte o rivayetlere göre bu Üyeyne bin Hısın'dır.
Evet.
Üyeyne bin Hısın geliyor, son derece kaba bir adamdır. Böyle odanın dışından bırakıyor. Muhammed işte birader çık da dışarı bir konuşalım seninle gibi böyle kaba saba sözler söylüyor. Bu adam bunu çağırdığı zaman Allah Resulü de o an yemek yiyor. Kimle? Ayşe annemizle. Yemek yiyor.
Tamam.
Allah Resulü Üyeyne bin Hısn'ı sofrasına buyur ediyor. Sofrasında Ayşe, Üyeyne bin Hısn ve Allah Resulü yemek yiyorlar. Üyeyne bin Hısn, durun bekleyin, devamına bakın siz.
Üçü birlikte yemek yiyebiliyorlar demek ki.
Üyeyne bin Hısn yemeğe oturduğunda Ayşe annemizi bir görüyor, adamın dibi düşüyor. O diyor ya, o Reyhan'a bak, Reyhan'a diyor. Ya Muhammed diyor.
Bunu Resul'e söylüyor.
Evet, Allah Resulüne. Ya Muhammed diyor, sen şu reyhanı bana ver de ben de sana benimkilerden vereyim. Şu reyhanı biraz da ben koklayayım diyor.
Abi bu Amerikan filmlerinde olmaz bu ya.
Bakın rivayet diyorsunuz ya, rivayet. Bakın alın rivayet size. Bakın adam bırakın evlatlığıyla 40 kat yabancı ve ahlaksız biriyle aynı sofraya Ayşe ile birlikte oturuyor Allah Resulü. Böyle Yahudilerin haremlik selamlık anlayışını getirip İslam'a giydirip İslam'ı tam bir Yahudiliğe benzetip kadını odaların içerisine hapsetmek içindir bu. Kadını hapsetmek. Yani kadın öyle bir varlıktır ki sokağa çıksa haşa haşa, yani ya Rabbi kadınlardan özür dileyerek söylüyorum. Bitti. İlk önüne gelene namusunu satacak. Kadın böyle biridir yani. Böyle üzerinde sürekli durulması gereken, yani o namusunu kendi koruyamaz. O şahsiyetini kendi koruyamaz.
Evet.
Onu odaya hapsedeceksin. Okuma yazma öğretmeyeceksin. Şunu yapmayacaksın. Toplumun içine sokmayacaksın. Gözlerini göstermeyeceksin. Sesini değiştireceksin. Bilmem ne yapacaksın. Arkadaşlar, Kur'an'ın anlattığı toplumda kadın bir numaralı aktördür. Toplumun bir numaralı aktörü kadındır.
Bu sahte haremlik-selamlık anlayışı Kur'an'da yoktur, İslam'da yoktur, Yahudilikte vardır. Yahudilikte.
Evet. Yani onun dışında daha ötesinde bir takım aile içi mahremiyet kurallarının zaten anlatıldığı bir ayet vardı tabii. Orada da ne kadar oraya da belki derinlemesine girmek şey yapmak lazım. İşte üç vakitte izin istesinler falan gibi. O zaten kendi evlatlarınız da olsa belli şeyleri muhafaza etmeniz gerekiyor. Yani belli sınırları muhafaza etmeniz gerekiyor. Kendi öz evladınız bile olsa.
Yani kimse öz evladınızın önünde çıplak mı geziyorsunuz?
Yani.
Allah Allah. Yani Kur'an'da zaten söylüyor. Diyor ki bak şu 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 vakitler diyor. Bak sayıyor kendi öz evladınız diyor. Yani girmesin işte yani. Bu bir mahremiyet. Bunun için yani ya akıl var yakın var kardeşim yani bu. Yani insan bırakın kendi çocuklarını ya kendi karısından utanıyor kardeşim. Kendi karısından, kendi kocasından utanır yani. Bu öyle bir şey olur mu ya? Bu insani bir haslettir. Yani sanki şöyle ya yabancı bir çocuğu ailemizin içerisine alıp ona nasıl haremlik-selamlık uygulayalım? Uygulamayın ya. Zaten böyle düşünenler uygulamasın. Böyle düşünenler kendilerini iyilikten alıkoymak için böyle bahanelere sarılırlar.